Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Aşağıda grafiği verilen fonksiyonların hangisinde x eşittir 1 apsisli noktada yerel maksimum noktası yoktur diye sorulmuş. Baktığımızda süreklilik sıkıntısı olan, limiti olmayan, sivri uç içeren fonksiyonlar görüyoruz. Tabii biz yerel maksimum, yerel minimum nokta dediğimizde aklımıza hemen türev yardımıyla buluruz geliyor. Ama biz tabii bunu polinom fonksiyonlarda yapıyoruz. Çünkü polinom fonksiyonlar gerçel sayılarda türevlenebilir fonksiyonlardır. İşte türevimizin artıdan eksiye geçtiği yerde ya da eksiden artıya geçtiği yerde biz ne yapmış oluruz? Yerel ekstremum nokta yakalamış oluruz. Ama türevimizin çift katlı kökü geliyorsa yine yerel ekstremum noktada olmayabilir. Her zaman türevin kökü ekstremum nokta olacak diye bir şey yok. Peki türev yoksa ekstremum nokta yok mu? Hayır. Normalde polinom fonksiyonlarda biz bu türevden faydalanıyoruz. Yoksa hani ekstremum noktanın tanımında türev şöyleyse vardır, türev böyleyse vardır diye bir şey yok. Temel mantığımız şudur ekstremum noktanın tanımında. Diyelim ki işte biz şöyle bir grafiğe sahibiz. Şu şekilde olsun bizim grafiğimiz. Biz buraya baktığımızda belli bir aralıkta, yani şöyle minik bir aralıkta bizim mesela buradaki maviyle gösterdiğimiz noktamızdan daha büyük bir görüntü veren ya da daha küçük bir görüntü veren bir nokta yoksa burası ekstremum nokta olur. Mesela burada mavinin sol tarafında daha küçük görüntü var. Sağ tarafında daha büyük görüntü var. Onun için burası bir ekstremum nokta olmaz. Ama grafiğimiz şöyle olsaydı, bakın şu şekilde, buradan da şöyle yukarıya doğru devam etmiş olsaydı minik bir aralık alacaktık şöyle sağdan ve soldan. Bu minik aralıkta bizim mesela şurası apsisi A olan, ordinatı da B olan nokta olsun. Şu B'mizden daha küçük bir görüntü bulunmadığı için burası yerel minimum nokta olarak gelecekti arkadaşlar. Mesela biraz ileride fonksiyonun grafiğini devam ettirdiğimizde diyelim ki şurada da şöyle bir yer olsun. Yine şöyle çizelim. Burası da böyle olsun. Bunların aralarında mesafe var. Çok minik bir aralıkta biz bunun gerçekleşmesini istiyoruz. Bakın buradaki noktamızda yerel minimum nokta olarak gelecektir. Çünkü bunun da görüntüsünden daha küçük bir görüntü belli bir mesafede yok. Ama biz şöyle kocaman bir aralık almıyoruz. Yani çok minik bir aralıkta bunun incelemesini yapıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu mantıkla bizim bu ekstremum noktalarımızı yakalamamız gerekiyor. Mesela şöyle çizdiğimizde şöyle yapalım. Buradan da şöyle gidiyor olsun. Buradaki koyu yeşille doldurduğum noktamızda yerel maksimum nokta olarak gelecektir. Bakın limit yok, süreklilik yok ama yerel maksimumluk var. Şurada apsisimizi C olarak alalım. Ordinatımızı D olarak alalım. Bu minik aralıkta D'den daha büyük bir görüntü olmadığı için burası yerel maksimum nokta olarak gelir. Hatta bakın şöyle de yerel maksimum nokta oluyor. Sabit fonksiyon şuradan da şöyle azalarak gitmiş olalım. Şuradaki noktamız A noktası olsun. Şu minik aralıkta A'nın bize verdiği görüntüden daha büyük bir görüntü yok.
Bakın dikkat ederseniz yan tarafındaki görüntüler A'nın görüntüsüne eşit. Yani mesela nokta nokta koyalım. Buradaki görüntümüz 7 olsun. Apsisimiz de 4 olsun. 4'teki görüntü 7. 4'ün sol tarafında da görüntüsü 7 olan noktalarımız var ama olsun. 7'den daha büyük bir görüntü olmadığı için bu minik aralıkta A noktası da yerel maksimum nokta olarak gelecektir arkadaşlar. Bu durumda mesela şöyle sivri bir uç oluştuğunda burada türev olmasa da neyin geldiğini görüyoruz? Yerel minimum noktanın geldiğini görüyoruz. Çünkü buradaki görüntümüzden daha küçük bir görüntüyü bu minik aralıkta elde edemedik arkadaşlar. Bu durumda A şıkkına baktığımızda aslında şuraya biz K dersek 1,K noktası bir yerel maksimum nokta olarak gelecektir. Şu minik aralıkta K'den daha büyük bir görüntü yakalayamadığımız için arkadaşlar. B'ye baktığımızda az önce anlattığım mantıkla bakın 1,2 noktasına baktığımızda burada 2'den daha büyük görüntüler gelmiyor 1'in sağ tarafında. En fazla 2'ye eşit görüntüler geldiği için burası da bize bir yerel maksimum nokta vermiş olur. B'de de yerel maksimum yakaladık. C'ye baktığımızda bakın minik aralıkta inceleme yapıyoruz. Burada limitimiz var, sürekli değiliz. Mesela B'de sürekli de değildik. Limitimiz de yoktu. Burada limitimiz var, sürekli değiliz. Ama şurayı biz mesela R olarak alırsak 1 virgül R'ye baktığımızda o minik aralıkta sağ ve soldan oluşturduğumuz minik aralıkta R'den daha büyük görüntü olmadığı için burası da yerel maksimum nokta olarak gelecektir arkadaşlar. D'ye baktığımızda da yine şu minik aralığımızda 1'in görüntüsünden daha büyük bir görüntü yok. Bakın şurada görüntümüz mesela C gelmiş olsun. C'den daha büyük bir görüntüyü bu minik aralıkta elde edemediğimiz için burada 1 virgül C'de yerel maksimum nokta olarak gelecektir. E'ye baktığımızda da bir ekstremum nokta olma durumu var ama buradaki yerel minimum nokta gelmiştir arkadaşlar. Bakın minik aralığımızı aldığımızda şurada görüntümüzü E olarak alırsak E'den daha küçük bir görüntü bulamıyoruz. Dolayısıyla burası bize yerel minimum noktayı verecektir. Biz maksimum nokta olsun dediğimiz için E'de minimum nokta yakaladığımızdan aradığımız cevap E olarak gelir. Mesela E şıkkı için şöyle olsa grafiğimiz, buradan da şöyle devam etse bakın arkadaşlar. Burada yerel maksimum da olmayacaktı. Yerel minimum da olmayacaktı. Şurada apsisimiz 1 olsun. Ordinatımız da mesela 5 gelsin. 5'ten daha büyük görüntü bu tarafta, daha küçük görüntü de bu tarafta olduğu için burada ne yerel maksimum ne de yerel minimum nokta elde etmemiş olacaktık. Buna dikkat edelim. Bu durumda cevabımız E gelmiştir. Umarım çözüm de açıklayıcı olmuştur.